Yılında bir arada olmak, köyümüzde Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak gerçekten bizim için çok güzel. Hepinizin ayağına sağlık. Çok güzel bir birliktelik. Köyümüzde bu birlikteliğimiz devam etsin istiyoruz. Bizler ilk başta başlarken öncelikle ben çok değerli çocuklarımıza, gençlerimize teşekkür ediyorum. Bizim için güzel bir şiir dinletisi hazırladılar. Güzel bir gösteri sunacaklar. Ve şunu belirtmek istiyorum. En son Cumhuriyet Bayramı hatırladığım kadarıyla köy okulu en son 2099-2000'de açıktı. Yaklaşık 20 yıl oldu. Okullarda kutlanıyordu Cumhuriyet Bayramımız. Tam 20 yıl sonra ilk defa burada ve bize yakışır, köyümüze yakışır bir kültür merkezinde yapmaktan gerçekten mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz. Sayın hemşerimiz Fethi Yaşar'a tekrar sizin karşınızda teşekkür etmek istiyorum. Bu çalışmalarınızdan dolayı sevgili muhtarıma teşekkür ediyorum. Selçik Köyü Derneği olarak bütün yönetici arkadaşlarıma, yönetim kurulu üyelerine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün köylülerimize, bütün canlara hepinizin ayağına sağlık. Cumhuriyet bizler için vazgeçilmez, olmazsa olmaz. Bizler Cumhuriyet'in kazanımlarını, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini, devrimlerini özümsemiş insanlarız ve bizim için önemli olan bizim Cumhuriyet sevgimizi, Mustafa Kemal Atatürk'e olan bağlılığımızı, köyümüzün geleneğinden bu zamana kadar yaşatan büyüklerimize saygıyla, rahmetle anıyorum hepsini. Ve bundan sonraki süreçte de çocuklarımız da gençlerimiz de aynı şekilde Cumhuriyet sevgisiyle, Mustafa Kemal sevgisiyle, özgürlük, bağımsızlık ve demokrasi bilinciyle yetişeceklerdir diye düşünüyorum. Hepinizin ayağına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Şimdi gençlerimiz, çocuklarımız size şiirlerini ve gösterilerini sunacaklar. Onun ardından da kendilerine yine Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk kitabını armağan edeceğiz. Ardından dilek ve temenniler kısmında siz canlarımıza da söz vereceğiz. Birlikte çaylarımızı içeceğiz. Akşamımızı güzelleştirelim istedik. Bu mutlu günde Mustafa Kemal'in dediği gibi bugün en büyük bayramdır. Saygılar sunuyorum.
Bilinçliyiz, ayrı gayrı değiliz. Bütün Türkler hep biriz.
Yaşasın Cumhuriyet. Dünyaya şeref saldık, nice ülkeler aldık. Alnı lekesiz kaldık. Yaşasın Cumhuriyet. Atatürk kalbimizde, yürürüz her gün bizde. Onun çizdiği izde yaşasın Cumhuriyet. Türk askerdir doğuştan, hoşlanırız boğuştan. Bizim anamızdır vatan, yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın vatan ana, bağlıyız candan ona. Ne mutlu Türk olana, yaşasın vatan ana, bağlıyız candan ona. Mutlu aynısını yapmış.
Cumhuriyet kurulmuş 29 Ekim'de milletçe kurtuluyoruz büyük coşku içinde. Alanları doldurduk, karşıladık neşeyle. Çünkü bizi Cumhuriyet Atatürk yönetiyor. Sayende Türk milleti söz almış yönetimde. Her övgüye değersin, girmişsin gönlümüze. Yaşa var ol Cumhuriyet, uğradığın yol olsun. Güzel Türkiye'mizde varlığın daim olsun.
Oğlu Türk'üz bu vatanda edebiyen, ürkmeyiz ürkmeyeceğiz. Katiyen rengi al ay yıldızlı bayrağımız var. Kanla, kemikle kutsallaşmış toprağımız var. İnançlıyız, gururluyuz, alnımız açık. Yarınlar bizimdir, artık yolumuz açık. Elinde silah, Mehmetçik nöbet tutar. Cin gibi gözleriyle pusuya yatar. Umudumuz, her şeyimiz gençlerde, millet, özgürlük, vatan sevgisi hep gönüllerde. Haydi uyanın artık gidiyoruz aydınlığa. Umudunuzu kaybetmeyin yoksa düşeriz karanlığa.
Ulus, vatan, yüreğimize sevgi katan, yurdumu kurtaran Mustafa Kemal Paşa'm. Çocukları çok severdin, bize hep gülerdin. Seninle doğduk, seninle büyüdük, seninle beraber yaşadık. Önce Amasya, sonra Sivas, yaptı toplantı o bir yüzbaşı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı, her zaman ışık saçtı. Gökyüzünde parladı Mustafa Kemal'di adı.
Bir de o eskiden de vardı ya.
Tabanı ve üstü yapıldı. Şimdi o dönemde çocukken bizi tarıma yönelik yetiştiriliyordu. Hayvanlar getirirdik evimizden, tavuklar, işte gazlar, kimin evinde ne varsa getirirdik ya. Hayvancılığa yönelik eğitimler verildi. Yani o geçmişteki o köy enstitülerinde yaşanan icatlar, mucitlikler, tarım, hayvancılık, bunlarla ilgili de çalışmalar yapılırdı eskiden. Bizler de bunları aslında çocuklarımıza öğretmemiz lazım. Bugün çocuklar kediye köpeği çağırır gibi çağırıyor, köpeğe de kedi çağırır gibi pisi pisi diyorlar. Niye? Bilmiyorlar, görmüyorlar.
Tarafında iki kişi götürüldü. Arkada okul çocuğu. Sokakta ailelerin hepsi okul bahçesine yığılırdı.
Oyunları, yarışları, o şeyleri, o götüren o iki kişi köyü dolanırdı. Yorulmak nedir bilmezdi yani. Sevinçli böyle gözleri pırıl pırıldı. Ama bak 20 seneden sonra daha ilk defa burada bugün kutlanıyor.
Evet.
Yani o eski şeylere dönüp çocuklarda bir anı kalması çok güzel bir şey. Yazık o çocuklar ileride köyüne, işine, aşına daha çok heves gelip birliğe, beraberliğe dökülür.
Akıllı. Doğru Muharrem amca, ağzına sağlık. İnşallah onu şeyde de konuştuk.
Eyvallah.
Hani 23 Nisan daha çocuklara yönelik ya mesela. Onu da diyoruz aynı okulun önünde. Milleti şey yapacağız işte yoğurt yarışıdır, çuval yarışıdır, şey neyse 23 Nisan'da o hem eskiyi canlandırmak hem bayramı kutlamak hem de çocukların demin ne güzel dediğin bir anısı olursa gelmek isteyecek.
Aynen. Aynen.